Arkadaşlar hoş geldiniz. GÜNAY YAYINLARI Zoom serisi matematik kitabımızın 5. sınırları zorlayan testini çözüyoruz. Soru 1 ile başlıyorum. 3 birim kalınlığındaki bahçe çitleri aralarında eşit mesafede boşluk bırakılarak iki farklı biçimde kare şeklindeki bahçenin etrafına kenarlarından taşmayacak şekilde aşağıdaki gibi takılabilmektedir. Buna göre bu bahçenin çevresi en az kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci şekle bakın. Çitlere 24, kalemle basayım şöyle. 24 3 24 3 24 3 şeklinde gidiyor. 24 3 24 3 şeklinde gidiyor. Alttakinde ise 42 3 42 3 şeklinde gidiyor. Yani bu 27'nin katı iken bu da 45'in katı olacak. İkisinin de kat dediğime göre ekokunu alıyorum. 9'a böldüm. 3 5, 3'ü 3'e böldüm 1, 5'i 5'e böldüm 1 çıktı. 9 kere 3 27, 27 kere 5 135 oldu bir kenarım. 135 bana çevreyi soruyor. Hepsi 135. 135'i 4 ile çarptığın zaman şıklar gözükmüyor. Soruyu biraz yukarı kaldırayım. 135'i 4 ile çarptığın zaman 540 sayısını elde ederim. Şimdi bazı arkadaşlarınız şunu söyleyebilir. Hocam 42 3, 42 3, 42 3. Burada 3 kaldı. Aynı mantıkla 27 3, 27 3. Burada 3 kaldı diyebilirsiniz. Şöyle oluyor arkadaşlar. 3'ün bir tanesi buraya geliyorsa bir tanesi buraya geliyor, bir tanesi buraya geliyor, bir tanesi buraya geliyor mantığıyla hiç değişmiyor. Yine kenarlar 135 oluyor zaten. Soru 2. Soru tam sığmıyor farkındaysanız. Üst tarafı okuyup alt tarafa geçeceğim hemen. Aşağıda uzunluğu 170 ve 190 santim arasında olan iki katlı bir raf verilmiştir. Bu raflara ayrıt uzunluğu 6 santim 15-20 santim olan mavi kitaplar, 4 15-20 santim olan kırmızı kitaplar. Yan tarafta da kitapların uzunluklarını, ölçülerini görüyorsunuz zaten. Bunlar tam sığacak şekilde yerleştiriliyormuş arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru biraz kaydırdım. Diyor ki üst rafa sadece mavi kitaplar, alt rafa sadece kırmızı kitaplar yerleştirildiğine göre aşağıdaki kitaplardan hangisi yeteri kadar kullanılıp şekildeki kitaplar gibi raflara dizildiğinde raflarda boşluk kalmaz. Daha önceki çözdüğümüz sorular gibi arkadaşlar. Bakın kitabın uzunluğu ya da kitabın bu genişliği diyeyim artık benim için önemli değil. Ben sadece bu 4 olana bakacağım. Niye? Mavi kitapta da burası neymiş? Hemen yukarı kaldırayım. 6'ymış. Yani 6, 6, 6, 6 şeklinde gidiyor. Kırmızıda ise 4, 4, 4, 4 şeklinde gidiyor. 6 ile 4'ün ekokunu buluyorum. 2'ye böldüm 3, 2, 2'ye böldüm 1, 3'ü 3'e böldüm 1 oldu. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 oldu. Ne demek bu arkadaşlar? Her 12'de bir kırmızı ile maviler denk gelecek. Bana yukarıda diyordu ki 170 ile 190 arasında bir uzunluğu varmış. Yani 12'nin katlarını alarak 170 ile 190 arasına gitmeye çalışıyorum. 12'yi 10 ile çarpsam 120 olur. Bir 12 eklesem 132. Bir daha eklesem 144. Bir daha eklesem 156. Bir daha eklesem 168. Bir daha eklesem 180. Güzel, arasına geldim. Demek ki arkadaşlar benim rafımın uzunluğu 180 santimmiş.
Şimdi 180 santime göre hesap yapacağım. A şıkkı diyor ki bakın uzunluk 10. Evet, 180 10'a bölünür. O zaman zaten bu tam sığar. Diğer şıklara bakmama gerek kalmadı. 180 14'e 16'ya 21'e zaten bölünmez. Üçüncü soru. Fix menü, restoran ve kafe gibi işletmelerin müşterilerine sunacakları yiyecekleri ve içecekleri önceden düzenleyip sabit fiyat belirleyerek oluşturdukları menüdür. Fix menü fiyatının 30 TL'den az olduğu bilinen bir kafenin hafta sonu geliri aşağıdaki gün sonu fişinde verilmiştir. Cumartesi ve pazar günkü gelirleri görüyorsunuz. Cumartesi 1080 TL, pazar günü 1440 TL kazanmış. Buna göre güzel kafeye pazar günü gelen müşteri sayısı cumartesi günü gelen müşteri sayısından en az kaç fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar fix menü 1080 TL'ye de ulaşıp fix menü 1440 TL'ye de ulaşıyorsa ben bunların bir EBOB'unu bulmalıyım. İkisinin de sonunda 0 olduğu için 10'a böldüm. 108, 144. İkisini de 12'ye böldüm. 108 12'ye böldüğümde 9. 144'ü 12'ye böldüğümde 12. İkisini de 3'e böldüm. 3, 4. 10 kere 12 120. 120 kere 3 360. Yani arkadaşlar fix menünün fiyatı 360 ya da 360'ın bölenleri olabilir. Yalnız bana şöyle diyor. Fix menünün fiyatı 30 TL'den az olacakmış. Yani ben şöyle yapmalıyım. 360'a bölünen bütün sayıları bulmalıyım. 30 TL'den az olan almalıyım. Şimdi 360'ın çarpanlarını yazıyorum. 1 çarpı 360, 2 çarpı 180, 3 çarpı 120, 4 çarpı 90, 5 çarpı 72, 6 çarpı 6 60, 7 yok, 8 çarpı 45, 9 çarpı 40, yan tarafa geçiyorum. 10 çarpı 36, 11 yok, 12 var. 12 çarpı 30, 13 yok, 14 yok, 15 var. 15 çarpı 24. Bakın 30'dan küçük olacak ilk sayıyı buldum mu? Buldum. Neymiş? 24. Demek ki diyorum ki fix menü 24 TL olsun. Bakın 1080, bakın 1440. Bana iki gün arasındaki farkı soruyor. Şöyle yapsam 1440'tan 1080'i çıkarsam önce aradaki toplam kazanılan fiyatı bulurum zaten. 1080. Çıkardığımda ne kalır? 360 TL'lik bir fark var arada. Peki fix menünün fiyatı neydi? 24 TL idi. Bu aradaki farkı da 24'e bölersem kaç tane fazladan fix menü satıldığını bulurum. Zaten bakın burada 24 ile 15'in çarpımı 360'tı. Demek ki 360'ı 24'e böldüğümde de 15 çıkar. Demek ki pazar günü cumartesiye göre artı 15 diyelim fazladan fix menü satış yapılmış. Bana aradaki farkı sorduğu için cevabım da B şıkkı oldu.
Dördüncü soruyla devam ediyorum. Yalnız soru birazcık uzun. Yine gözükmüyor. Üst tarafa okuyup alt tarafa geçeceğim. Gerekirse tam sayfa bir şekilde ayarlarız zaten soruyu. Şimdi şemada 1'den 40'a kadar toplar var. Birinci kaba atılıyor. Onlar da galiba aşağıya doğru düşecekler. Soruyu okuyalım. Yukarıda verilen düzenekte birinci kaba 1'den 40'a kadar 1 ve 40 dahil numaralandırılmış toplar bırakılıyor. Bırakılan toplar ABCD kaplarına aşağıdaki kurallara göre düşmektedir. Kuralları okuyalım. A kabına 2 tane asal çarpana sahip olan toplar, B kabına 1 tane pozitif tam bölene sahip olan toplar, C kabına 2 tane pozitif tam sayı çarpan sayısı olan toplar, D kabına ise ABC kaplarına düşenlerin dışındaki toplar. Şimdi bu ifadeleri anlamalıyız arkadaşlar önce. A kabına 2 tane asal çarpana sahip olan toplar diyor. Yani 2 ile 3, 3 ile 5, 7 ile 2 gibi sayılar. B kabına bir tane pozitif tam bölen olan sayılar diyor. Arkadaşlar matematikte bir tane pozitif tam bölen olan sayı bir tane, o da 1 zaten. 1'in dışındaki bütün sayıların 2 ve daha fazla böleni vardır. O zaman 1 numaralı top B kabına düşecekmiş. O tamam. C kabına 2 tane pozitif tam sayı çarpanı olanlar diyor. Bakın 2 tane pozitif tam sayı. 2 tane kimde var arkadaşlar? Mesela 5'te. Neden? Çünkü 1 kere 5 başka yok. Mesela 7. 1 kere 7. Mesela 13. 1 kere 13. Yani aslında asal sayılar demek istiyor. Hemen orayı geri siliyorum. O zaman 1'den 40'a kadar olan asal sayıları da C'ye atacakmışım. O zaman C'ye düşecek sayılar neler arkadaşlar? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, biraz çirkin oldu 23, 31, 32, 33, 35, 37 diyeceğim. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane C kabına sayı düştü arkadaşlar. B kabına da bir tane sayı düştü. Tamamdır. Şimdi A kabına 2 tane asal çarpana sahip olanlar diyor. Bu birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Bakın. Şöyle çizeyim, buraya çalışalım. Mesela 2 ile 3 desem. 2 kere 3 ne olur? 6. 2 tane 2 olsa, bir tane 3 olsa 12. Nasıl böyle yazabildim? Bana diyor ki 2 tane asal çarpanı olsun diyor. Bakın 12'ye 2, 2, 3 farklı olan 2 ve 3 var. Yani 2 tane. O zaman bir tane daha 2 yazsam 2, 2, 2, 3 çarptığımda 24 yapar. Şimdi bir daha 2 yazsam 48 olur. Benim 40'tan daha büyük topum yok. O zaman yazamam. Şimdi 2 3'e 3 ekliyorum. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Bir daha 3 eklesem artık 40'ı geçer olmaz. O zaman bir tane 2, bir tane 2, bir tane 3, bir tane 3 yapıyorum. Çarptığımda 36'yı elde ettim. Bakın 2 ve 3'leri yazmayı bitirdim.
Şimdi mesela 2 5'e geçeyim. 2 kere 5 10. Bir daha 2 2 5 yazsam 20. Bir daha 2 2 2 5 yazsam 40. Artık daha fazla büyütemem. 5'i artırsam 5 kere 5 25. 25 kere 2 50 olur. O da olmuyor. Tamam, bu kısım da bitti. Şimdi 2 7'ye geçiyorum. 2 kere 7 14. 2 2 7 ne olacak? 2 kere 2 4. 4 kere 7 28. Bir daha yazarsam 56 olur, olmaz. 7'yi de artıramıyorum. 7 kere 7 49 oluyor zaten. Yine çizdim. 2 ile 11'i yapsam ne olur? 22. Bir daha 2 yazsam 42 olur, olmaz. 2 ile 13'ü yapsam ne oluyor? 26. 2 ile 17'yi yapsam 34. 2 ile 19'u yapsam 38. Daha fazla yazamıyorum zaten bunları. Şimdi hep 2 ile başlayanları yazdım. Şimdi mesela bir de 3 ile başlayanları yazayım. Mesela 3 ile 5 olsun. 3 kere 5 ne yapar? 15 yapar. 3 ile 7'yi yazsam ne olur? Arkadaşlar hani 3'e başka ekleyemiyorum. Çünkü 40'ı hep geçiyor. 3 ile 7'yi yazsam 21. 3 ile 11'i yazsam 33. 3 ile 13'ü yazsam 39. Bunu da bitirmiş oldum. Başka ne yapabilirim mesela? 5'i yazabilirim. 5 kere 7 35 olmuş olur. Bu da oldu. Bundan sonra arkadaşlar 5, yani 7'nin yerine 11 yazabilirim. 5 kere 11 55 olur. 5'i de yazamam. 7'yi yazacak olsam 7'den sonraki ilk asal sayı 11 olduğu için 7 kere 11 70 olur. Yani bu saatten sonra artık yazabileceğim herhangi bir sayı yok. Bakın kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yani A kabına da 19 tane düşüyormuş. Geriye kalanlar da D'ye düşecekti. 19 bir daha 20, 12 daha 32. Demek ki D'ye de 8 tane düştü. En az top B'dedir. Doğru. A kabına 19 tane top birikir. Doğru. C kabına 12 top birikir. Doğru. D kabına 6 top birikir. Yanlış. 8 tane olmalıydı arkadaşlar. O yüzden cevabım D olacak. Bakın soru gerçekten uzun. Hani B, C ve D'yi hesaplamak kolay. Ama A'yı hesaplamak biraz farkındaysanız zor oldu. Ne istiyorum sizden? Videoyu durdurabilirsin. Tekrar izleyebilirsin. O sayıları nasıl bulduğumuzu tekrar gözden bir geçirmeni tavsiye ediyorum. Bitirmiş olduk videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar bu kitaptaki çarpanlar katların son testiydi bu. Hemen üslü sayılar konumuza geçeceğiz. Üslü sayıları zaten okulda işlediğiniz için birazcık hızlı çözeceğim. Hızlı şekilde ilerlemeye çalışacağım. Aynı zamanda konu videosunu da bırakıyorum. Hem üslü sayıların hem çarpanlar katların oradan takip edebilirsiniz. Bir dersi dinlemiş olursunuz. Testleri çözmeden önce iyi olur. Tamam, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.